Ayaklarınız yılda ortalama yirmi litre terler. Tam yirmi iki yıl boyunca tek başına çalışarak dağı delip yol yapan Dashrath Manjhi, Hindistan'ın ücra ve fakir bir köyünde yaşıyordu. En yakın doktorun yetmiş kilometre uzakta olması yüzünden doktor geç geldiği için karısını kaybetti. O da bin dokuz yüz altmış yılında eline kazmasını alarak aradaki yolu kırk kilometre kadar kısaltacak bir yol yapmaya başladı. Tam yirmi iki yıl sonra yolu tamamladı. Tarantulalar iki buçuk yıl yiyeceksiz yaşayabilirler. Hipopotamlar insanlardan daha hızlı koşarlar. Kangurular geri geri yürüyemezler. Dünyada iki bin altı yüz değişik cins kurbağa vardır. Avustralya'daki tuvaletlerin sifon suları saat yönünde akar. Karadul örümceği erkeğiyle çiftleştikten sonra onu yer ve bu yüzden ona karadul denmiştir. Atlar bir ay kadar ayakta kalabilirler. Köpeklerin ter bezleri ayaklarındadır. Liverpool'da dükkan dekoratörleri çocuklar vitrini seyrederken kadın vitrin mankenini soyamaz ya da giydiremezler. Yataktan düşerek ölme olasılığı iki milyonda birdir. İngiliz polisleri olası bir kazada çocukları sakinleştirmek için araçlarında oyuncak ayı bulundururlar. Sadece dişi sivrisinekler ısırır. Elmayı kesip bir kenara koyduğumuzda kararmasının sebebi bozulması değildir. Aslında tam tersidir. Kuğular hayatlarını tek partnerle geçirirler. Dahası partneri ölen bir kuğu üzüntüsünden hayatını kaybedebilir. Domates bir meyvedir. Venüs saat yönünde dönen tek gezegendir. Arılar, sivrisinekler ve diğer ses çıkaran böcekler kanatlarıyla bu sesi çıkartırlar. Paraguay bayrağı dünyada önü ve arkası farklı olan tek bayraktır. Küba'da iyi bir pro çalışanı günde yüz yüz yirmi pro sarabilir. Sardığı prolardan günde bir tane alma hakkı yasalarca tanınmıştır. beş duyu organımız vardır. Ancak bunların hafızaya en çabuk ulaşanı koku alma duyumuzdur. Kanada, Kızılderili dilinde büyük köy anlamına gelmektedir. Yeryüzünde bulunan tüm kutup ayıları solaktır. Her insanın dilinin izi de parmak izi gibi farklıdır. Yokuş aşağı boşta giden araba viteste giden arabadan daha fazla benzin yakmaktadır.